Bugün gözler Ankara'daydı. Bakanlar Kurulu toplantısında ikinci açılım paketi özel yetkili mahkemeler ve kürtaj yasağı başta olmak üzere çok kritik başlıkların konuşulması bekleniyordu. Toplantı süresi uzadıkça o beklenti de arttı. Yedi buçuk saat süren toplantıyı Burç Aydemir izledi ve şimdi de ayrıntılar için karşımızda. Evet Burç, çok kritik bir toplantı dedik. Neler konuşuldu o top- toplantıda? Nedir ayrıntılar?
Son dönemde gerçekleşen en uzun Bakanlar Kurulu toplantısından biriydi Aslı Mavi'den. yedi buçuk saat süren Bakanlar Kurulu toplantısında özellikle özel yetkili mahkemelerin yetkilerinin sınırlandırılması konusunun da ele alınması bekleniyordu. Kesin gözüyle bakılıyordu. Malum dördüncü yargı paketi kapsamında bu konu Bakanlar Kurulu'nda gündeme gelecekti. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz ellinci maddesinde yapılacak bir değişiklikte özel yetkili mahkemelerin yetkilerinin sınırlandırılması planlanıyordu. Beklenti bu yöndeydi. En azından Bakanlar Kurulu'nda görüşülmesi bekleniyordu ama görüşülmedi. Görüşülmediği de hükümet sözcüsü Bülent Arınç'ın kameraların karşısına geçmesiyle anlaşıldı. Bülent Arınç hükümet sözcüsü dördüncü yargı paketinin Bakanlar Kurulu'nda görüşüldüğünü ancak bu paket kapsamında özel yetkili mahkemelerle ilgili bir konunun söz konusu olmadığını söyledi. Haliyle bu konu gündemimizde yoktu dedi. Tabii bakanın, hükümet sözcüsünün bu açıklamasından özel yetkili mahkemelerin yetkilerinin sınırlandırılmasıyla ilgili çalışmanın ya da konunun rafa kaldırıldığı anlamı çıkmasın. Bugün bakan açıklamadı ama Ankara'da konuşulanlara göre, iddiaya göre bu konu özel yetkili mahkemelerin yetkilerinin sınırlandırılması konusu ayrı bir paket olarak, ayrı bir taslak olarak önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulu'nun gündemine gelmesini bekliyoruz. Son olarak şunu da hatırlatalım. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz haftalarda özel yetkili mahkemelere haddinden fazla yetki verildiğini